Bazı koyun ırklarını yetiştirmenin para basmak gibi olduğunu biliyor muydunuz? Evet, para basmak gibi. Merak ettiniz mi? O zaman izlemeye devam edin. Merhaba koyun severler. Parayı kazandıran koyun cinsleriyle tanışmaya hazır mısınız? Hadi başlayalım. bir. Karacabey merinosu. Etin ve yünün kralı. Yüksek karkas verimi ve üstün kaliteli etiyle Karacabey merinosu et pazarının kralı. Ayrıca tekstile yön veren kaliteli yünü çok ünlü. Bir Karacabey merinosu yetiştirin ve cüzdanınızın nasıl güldüğüne şahit olun. iki. Lakun, süt kraliçesi. Günlük litrelerce süt üretir. Lakun demek çeşit çeşit yoğurtla, çeşit çeşit peynirle, organik pazarda zenginlik demek. üç. Suffolk, damızlık kraliçesi. Büyük, güçlü ve damızlık pazarının parlayan yıldızı. Bir sürü mü kuruyorsunuz? Başka yere bakmayın. Peki hangisi olmalı? Karacabey merinosu mu, Lakun mu yoksa Suffolk mu? Hepsi çok para kazandırıyor. Ama en iyi ırk sizin çiftlik hedeflerinize bağlı. Et koyunculuğu mu, süt koyunculuğu mu yoksa her ikisini de mi yapmak istiyorsunuz? Hayvancılıkla ilgili daha fazla videolar için kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hayırlı günler.